Evet arkadaşlar. Merhaba, bugün 6. dişimi çekeceğim. Gördüğünüz gibi burada dişlerim var. Böyle heyecan biliyorum, korkuyorum. Heyecanlıyım. Ama çektiğinizde bayağı bir rahatlıyorsunuz. Söyleyeceğim ikincisini söyleyebilir miyim? Arkadaşlar böyle çekmemeye başladık. Niye? Çünkü televizyona yüklediğimizde böyle şey oluyor, böyle çekirdek gibi oluyor böyle. Şöyle. O garip oluyor. O yüzden böyle çekiyorum. Çekmeye başladık. Aa, çıkıyordu.
Evet, son kez bir daha. Kuvvetli çek.
Aa!
Kuvvetli çek.
Kuvvetli çekmemem gerek. Aslında küçük bile çeksem çıkar.
Evet, hazır.
<laughs>
Bütün gücünle Uygar. Çek bütün gücünle. Aşağı doğru.
Çıktı mı?
Evet.
Çıktı. Çıktı.
Göster.
Ay, çıktı.
Bakalım. Evet, harika bir dişmiş. Evet. Söylemek istediğin bir şey var mı oğlum?
Gitti güzelim diş. Yok arkadaşlar, şu anda bayağı bir acıyor. Hemen gidip peçeteyle silip burayı yıkamam gerek. Hadi görüşürüz. Bay bay.